Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün bin dokuz yüz T L'lik bir kasayla en sevdiğim oyunda yine sizlerle birlikteyim canlar. bin sekiz yüzlük bir alımla başlayacağız. Bu sırada videoları izlemekten keyif alıyorsanız ve bunun gibi küçük kasa videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoya şimdi bir like atmayı unutmayın efendim. Ayrıca yorumlar kısmında da Discord ve Telegram adreslerimi de sabitledim. Yayınlardan, çekilişlerden, zırttan pırttan herhangi bir şeyden haberdar olmak istiyorsanız oralara da katılabilirsiniz canlar. Bunların hiçbirini kullanmıyorsanız aynı şekilde Instagram'a da ne diyorlar ona, abone olmuyorsunuz, orada takip ediyorsunuz. İsterseniz tabii ki haberiniz olsun canlar ciğerler efendim. Şimdi şöyle ufaktan bir oyuna bir fokus yapalım. Neredeyse all-in'le başladık ama beş spin'i geride bırakırken <laughs> tamam susuyorum. Diyecektim ki az daha ödemeyecek. Bence diyecektim bitti falan, güzel. Güzel hacım. Baba, baba olaya hızlı bir müdahale gerçekleştirdi. Güzel başladık abi. Temiz başladık. Dün çektiğimiz çileden sonra, dünkü yayını bilen arkadaşlar, izleyen arkadaşlar bilir. Dün çektiğimiz çileden sonra ilaç gibi bir yüz x ile ve üç x kasayla başlıyoruz abi. Güzel. En azından büyük alım yaparız. Kasayı öyle yükseltmeye çalışırız. Ya bizim için bir avantaj sonuçta bu kadar hızlı güzel başlamak. Ay maviyi kesmeseydin orada güzel de çarpan vardı. Güzel. Çarpanlarımız büyük abi. Taklalarımızda birazcık sıkıntı var. İlla ki bir yerde ikisini denk getiririz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bir tane de aynısından alalım. bin sekiz yüzlük aldım. Çünkü bu el muhtemelen ödemeyecek. yüz x patladı falan fişman. Güzel de ödeme attı. O yüzden bu elin ödememe ihtimali çok yüksek. Böyle bir kendimizi sağlam alalım canı. Boşta mı güzelim be? En azından bir bir K ver yani. Zarar edeceksen bile en azından bir bir K ödemesini yap onun. Güzel, ver mavini. Bak üzüm veriyorsun, mavi veriyorsun. Her şey oynar buraya. Elma gelecek. Güzel. Üzüm çarpan artık. İki yeşil bir çarpan. Yeşil de vermedi. Güzel. Tamam olur. En azından kurtardık abi. Zarar yok. Ufak da olsa bir kar var. Güzel. Yo çok da ufak değilmiş. Kar güzel. Olur. Şimdi tek spin ödemesi çok sıkıntı ya. Oyunun, oyunun şu halini hiç sevmiyorum kanka. Oyun tek spinde ödediği zaman çok riskli. Yani alım direkt patlıyor. Biz, çünkü bir spin ödüyor zaten. Happy topu. Ona da adam akıllı combo atmazsa direkt patlıyorsun. Ve bir üç iki yüzle devam edelim. Hedefim bu arada on x arkadaşlar. ona katlamaya çalışacağım kasayı. Yani on sekiz on dokuz bin bandında bir kasa yapmaya çalışacağım kendime. Yani küçük kasayı büyük kasaya çevirmeye çalışacağım. Meali.
Bakalım olur olmaz bilmiyorum. Fena gitmiyoruz şu an. Kasamız zaten beş bin altı yüzde üç bin iki yüzlük alımdayız. on üç tane on dört tane spinimiz var. İlla ki buradan bir ödeme alırız diye tahmin ediyorum ama dokuzuncu spinde gelen uzatma bir tık korkutuyor beni. Genelde bu kadar erken gelen uzatma oyunu kesiyor. Umarım kesmez diyelim. Elimizden başka bir şey demek gelmiyor çünkü. Güzel. beş uzatma da aldık. Ama çok uzatma. Çok uzatma. Çok uzatma kardeşim. İstemiyoruz. Gerek yok. Sonra yoruyorsun bizi biliyorum. Başıma geleceği biliyorum kanka. Ah be, elma tekte. Yine şekerler piyasada. Hadi oluşum. Güzel, fena değil. Kaç spin var? Bir beş tane falan var galiba. Aynen. altı spinimiz varmış. Gene uzattı. elli milyon tane uzatma verdi ya. Ödemeyecek bu saatten sonra. Bak görürsün. elli milyon tane uzatma veriyorsa ödemiyor abi. O boşa dönsün diye. Bomboş dönecek beş spinimiz olsun diye yapıyor onu. Ay. elli de kaçtı. Alıştık gerçi dünden sonra ya. Dün kaçırdığımız yüz ve elli x'lerin abi çetelesini tutsaydım ya da hepsini değil. Yani yarısı patlasaydı dün kaçırdığımız elli ve yüz x'lerin muhtemelen yayından bir dört yüz beş yüz k kasayla ayrılırdık diye düşünüyorum. Güzel. Erik ver, mavi olur. Hemen erik. Tamam güzel, fena değil. Money back aldık galiba aynen. Tamam, money back'imizi aldık. Zararsız, okey. Zarar etmememiz lazım. Özellikle bu alımlarda zarar etmememiz lazım. Büyütüyoruz çünkü. Büyüte büyüte gittiğimiz için zarar yazdığımız yerde patlama olasılığımız yüksek. dokuzunu çıkardık. Bir on bin lira daha lazım şimdi bize. Alımlarımız fena değil. iki x atsa ya da iki buçuk x atsa alımlara direkt zaten istediğimiz yere çıkacak kasa. Ama önemli olan patlamadan oynatması. Patla, bir el bile patlarsa sıkıntıdayız abi, öyle söyleyeyim. Güzel devamın olsun buraya ya. Neyse. Neyse. Gene geldi ya. Allah'ım ne kadar çok uzatma varmış bugün oyunda. Hiçbir işe de yaramıyor ya. Uzata uzata bir hal oldu anasını satayım. Baksana her yer şeker ya. Her spinde ya bir tane ya iki tane ya da üç tane düşürüyor anasını sattığımın yerinde. Bari şöyle bir dört beş düşür bir de çarp onu da bari para versin ya. Boşuna gitmesin o şekerler. Evet bu el muhtemelen zarar eli cano. Mo. Aynen. İki spin var, çok zor toparlaması. Son spin zaten.
Son spin zaten. Son spin'in ne yaptığını hepimiz biliyoruz. Zarar yazması kötü oldu. Şöyle bir tık büyüttüm gene. Kasamız iyiden iyiye düştü. Alım patlarsa ana rakamdayız. Çok büyük sıkıntı. Almamız lazım abi. Bu eli, bu eli almamız lazım. Bu eli kaçırmamamız lazım. Oğlum çok boş dönüyor ya. Sıkıntı. beş spin kaldı. Ve daha beş dört yüzlük alımın üç yüz doksan dokuz lirası çıktı. Çok büyük sıkıntı. Güzel. yirmi beş çarpan var yerde olur. Bak bu, bu okey. Buraya güzel bir ödeme atacak. Güzel. Güzel. Bu bizi, bu bizi rahatlatır büyük ölçüde. Kasamız tekrardan on binin üzerinde. Hadi güzel bir iki combo daha ver şuraya. Hadi oğlum be. Erik. Karpuz. Yeşil çarpan. Jelibon da olabilir. Güzel. Mavi ya da yeşil lan. Hadi be çarp bir de. Aa, çarp artık, düzgün çarp ya. Hadi beş yüz takla güzel. Sonunda. Sonunda gelen. <laughs> Güzel. Kasa istediğim yerde jübileyli oldu bile. Hiç beklemiyordum ama oldu. Kasamız yirmi iki yirmi üç bin civarında. Burada bırakacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.